Ulan! Şerefsiz bomba attı. Kaçın!
Kaçın bomba!
Hadi gelin de merminin tadına bakın ulan!
Allah'ım yardım et bize. Öleceğiz şimdi. Ne olur sen kurtar bizi Rabbim. Bomba var. Çıkın buradan.
Ya tamam korkmayın. Gel kızım. Muah, muah. Evcil, uysal. Ben bunu kendi muhteşem derecede zekamla yaptım. Ya çok da bir şey yapmadım aslında, patlamıyor bu. Sahte el bombası. Ama salaklarda acayip işe yarıyor. <laughs>